Herkese selamlar. Bugün herkesin uzun zamandır merak ettiği ve beklediği bir ürün olan Bosch Ultimate yedi dikey şarjlı süpürge ile karşınızdayım. Ürünü bir süredir kullanıyorum. E, kullanırken de artıları eksilerini görme fırsatım oldu ve bunları da hızlı bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. İlk olarak şarj süresinden bahsedeyim. Şarj süresi kırk dakika olarak bahsediyorlar. E, yani süre olarak anlatmayayım, şöyle anlatayım. Evim yüz yetmiş metrekare. Yani bir evi çok rahat bir şekilde tek seferde temizleyebiliyorsunuz. Bununla beraber isterseniz bunun en büyük avantajı bataryanın çıkartılabiliyor olması. Yedek batarya da alabiliyorsunuz. Ha böylece hazırda her zaman dolu bir bataryanız olur. Biterse anında kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi şarj süresi konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Çok rahat bir şekilde tüm evi temizleyebiliyorum. Tabi bu Eco modda kırk dakika. İşte turbo moda aldığınız zaman süresi daha da kısalıyor. Yani açıkçası turbo modda yani çok büyük parçalar varsa kullanırsınız. Çünkü tüm evi temizleyeyim ya da bir odayı temizleyeyim turbo modda derseniz işte beş on dakika yaparsınız, anında şarjı biter, ortada kalırsınız. Bu yüzden hani yerde büyük parça var çekemiyorsa o zaman turbo moda alabilirsiniz. Bununla beraber auto mod, yani otomatik mod da var. Otomatik modda da işte halıya geldiği zaman farklı, parke zemine geldiği zaman farklı bir çekiş gücü oluyor. Yani şarj süresi de performansı da gayet iyi. Yani bununla ilgili hiçbir sıkıntım yok. Tabii performans testini de videonun sonunda sizlere göstereceğim. Şu an kısa bir şekilde artılarından ve eksilerinden hızlıca bahsetmek istiyorum. Başlıklarına gelecek olursak içerisinden toplamda altı başlık çıkıyor. Bunlardan birisi motorlu başlık, yani içinde dönen fırçası olan başlık. Bunun negatif yönü fırçasının çıkartılamıyor olması. Yani çıkartmak için muhtemelen şu vidaları hepsini sökeceksiniz. O şekilde çıkartabilirsiniz. Maalesef fırçayı çıkartamıyorsunuz. Yani bu çok büyük bir dezavantaj mı derseniz çok büyük bir dezavantaj değil. Yani kıllar mıllar işte tüy mü olduğu zaman makasla bıçakla kesip yine çıkartabilirsiniz. Temizlik konusunda sıkıntı olmaz. Ama çıkartılabilir olsaydı hani bir tık daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Bununla beraber halıda çok kolay bir şekilde gitmiyor. Ama böyle çok da takılmıyor açıkçası. Yani kalın halıda giderken, halının tersi yönde giderken hafif bir zorlanma oluyor. O da çok hafif. Öyle hani rahatsız edecek düzeyde değil. Onun sebebi de şu alttaki çıkıntı. Ya bu da yere sürttüğü için hani yerdeki o pislikleri, parçaları hani alabilmek adına böyle bir şey yapılmış. O yüzden gayet normal karşılıyorum bunu. Bir diğer özelliği ise önünde led ışıklar var. İşte süpürürken önünüzü görebiliyorsunuz. Yani yerdeki ufak detayları daha iyi bir şekilde fark edebiliyorsunuz. Bu da artı yönlerinden biri. Bununla hem halı hem de sert zeminleri temizleyebiliyorsunuz. Yani sert zeminler için ayrıyetten farklı bir başlık yok. Koltuk için maalesef yine motorlu bir başlık yok. Normal şöyle sade basit bir başlık var. Yani Açıkçası motorlu bir başlık beklerdim. Sıradan bir başlık. Yine şöyle bir başlık var. Bununla beraber hoşuma giden başlıklardan birisi bu. Normalde e, çoğu şarjlı süpürge olsun, elektrikli süpürge olsun şu başlık vardır. Ama şunun özelliği esnek olması. Ya bu da nerede işimize yarar? İşte şunu takalım. İşte arabada bir köşeyi temizleyeceksiniz. Ya şunu tam dibine yerleştiremiyorsunuz. Şöyle uzatıp bu şekilde temizlik yapabilirsiniz. İşte herhangi bir köşeye falan çok rahat bir şekilde koyabilirsiniz ve temizliğinizi yapabilirsiniz. Hem uzun olması hem de esnek olması çok iyi. Yani bu varken şu ufak başlığa gerek yoktu sanırım. Bir diğer başlık ise yine aynı modda, yani bir, iki ve üç. Yani bunların hepsi aynı. Bunun tek bir artısı var. L E D ışığı var. Yani işinize yarar mı? Belki yarayabilir. Bilemiyorum. L E D ışığı var. İşte önünde süslü boruları var. İşte böyle bir aparat. Ha, bu da işe yarar. Yaramaz değil. Ama şu varken şu ikisinin varlığı çok da önemli değil gibi bence. Bir de şarj ünitesine gelecek olursak, şarj ünitesini de şöyle göstereyim. Şu şekilde kabloyu arkadan getiriyorsunuz. Kabloyu arkadan getiriyorsunuz. Hemen şuraya yerleştiriyoruz. Şu kapağını da kapattığımız zaman şarj ünitesi tamamdır. Bunu bir duvara matkapla taktığınız zaman kolay bir şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Bunun sadece işte e, beni tedirgin eden tarafı şurası mıknatıs herhalde. Çünkü koyduğumuz zaman direkt yapışıyor, çekiyor kendisini. Ha, düşme olur mu? Yok. Yani bayağı bir uğraşıyorum, düşme olmuyor. Yani duvardayken de düşmesi çok zor. Bu arada videoda çekerken görmüş olduğunuz gibi hani şöyle oynadığınız zaman içinden maalesef tozlar dökülebiliyor. O yüzden çok fazla sarsmamanız gerekiyor. Tabii bu ürünü ön plana çıkartan diğer bir özelliği ise katlanabilir borusunun olması ya da kırılabilir. Şu şekilde kırılabilir özelliği var. Alttaki mandalı sayesinde açıp kapatabiliyorsunuz. Şöyle yaptığınız zaman kilitleniyor zaten.
Bastığın zaman da açılıyor. Bu da ne işe yarar? İşte koltukların altını, yatağın altını temizlerken çok fazla eğilmeden temizlik yapmanızı sağlar. Bu da artı bir özellik. Gelelim şimdi toz haznesine. Toz haznesi toplamda sıfır nokta üç litre. E, açıkçası toz haznesi bana biraz ufak geldi. Yani şöyle biraz daha büyük olabilirdi. Çünkü ya bununla bir kere evi temizlediğiniz zaman hemen boşaltmanız gerekiyor. İkinci temizlikte muhtemelen dolmuş olur. Toz haznesi de şu şekilde açılıyor. Kolay bir şekilde çıkartıp takabiliyorsunuz. Ve şunu şöyle kaldırdığınız zaman toz haznesini boşaltabiliyorsunuz. Bununla beraber sadece tek bir filtre var. Onu da şöyle çevirerek açıyorsunuz. Ben şu an açmak istemiyorum. Sebebini de birazdan anlatacağım. Daha sonra tekrardan filtreyi göstereyim size. Tek filtre olması maalesef dezavantaj. Özellikle şu çok dikkatimi çekti. Bir günlük temizlikten sonra toz haznesini boşaltırken filtreyi de temizleyeyim dedim. Filtreden bildiğiniz kum akıyordu. Ya böyle kum gibi toz akıyordu, öyle söyleyeyim. Fena bir şekilde filtreye toz birikiyor. Yani bu artı mı eksi mi derseniz şu anda mesela dün bir odamı temizledim. Bugün şu anda çalıştırdığım zaman toz kokusu geliyor. Ya bu bana çok normal gelmiyor. Açıkçası hani şöyle bir hafta boyunca temizlemiş olsam ya da iki üç gün boyunca temizlemiş olsam, içi dolu olsa ya da filtreyi bir iki haftadır temizlemiyor olsaydım derdim tamam, koku gelmesi normal. Ama daha dün filtreyi temizledim. Temizliğini yaptım. Daha sonra bir odayı temizledim. Bugün kullandığım zaman çok bariz bir şekilde toz kokusunu alabiliyorum. Bu açıkçası beni birazcık rahatsız etti. Bu yüzden her gün hazneyle beraber filtreyi de temizlemeniz gerekiyor. Yoksa toz kokusunu çekmek zorunda kalırsınız. Şuraya basıp açıyoruz. Bununla beraber şuraya kaldırdığımız gibi toz haznesi ortada. Tabi dediğim gibi toz haznesi birazcık ufak geldi bana. Yani günlük temizlikten sonra boşaltmanız gerekiyor. Yoksa diğer türlü sıkıntıya düşersiniz. Şu toz haznesi şöyle dursun. Filtresi de ortada. Şöyle çevirip açıyorsunuz. Buraya dökeceğim görün diye. Filtreyi daha dün temizlemiştim. Dün ya da belki gün pardon temizlemiştim. Dün de benim odayı temizledim. Ve bugün filtreden çıkanlara şöyle bakalım.
Bir de burada böyle bir yer var. Bunu çevirdiğiniz zaman temizliğini yapmış oluyorsunuz. Filtresi bu şekilde. Tekrar yerleştirip şöyle çevirdiğiniz zaman kilitleniyor ve geri yuvasına koyabiliyorsunuz. Bu filtreden çıkan bir aylık ya da bir haftalık toz değil, bir günlük toz. Ve sadece benim odayı temizledim. Bunun sonucunda hatta pardon benim oda ve mutfağı temizledim. Yani iki yeri temizledim. İki yeri temizledikten sonra filtreden çıkan toz bu şekilde. Yani bu biraz tuhaf geldi. İki günün sonunda yani filtreyi temizlemezseniz toz kokusu almanız kaçınılmaz. Ses olayına gelecek olursak sesi yani normal. Pek böyle çok yüksek ya da çok düşük gelmedi. Yani diğer kullandığım şarjlı süpürgelerden çok da bir farkı yok açıkçası. Ama turbo moduna aldığımız zaman sesi bir tık fazla oluyor. Tabi turbo modda ne kadar süre kullanacaksınız o da tartışılır. Bir diğer özellik ise aslında özellik demeyeyim de bir diğer değineceğim husus ise power tuşu. Power tuşu ittiriyorsunuz, bırakıyorsunuz. Yani mandal şeklinde değil. Dyson'da çok soran olmuştu. İşte basarken parmağınız acıyor mu, yoruluyor musunuz? Ayrıyetten bir efor sarf ediyor musunuz gibisinden. Aslında öyle bir durum söz konusu değil. Ama yine de insanların aklına bir soru işareti oluyor. Bunda böyle bir durum yok. İttiriyorsunuz, bırakıyorsunuz. Bir daha dokunmuyorsunuz. Temizlik bitene kadar ya da şarjı bitene kadar. Değineceğim noktalar bunlardı. Artanın eksilerinden hızlı bir şekilde bahsetmeye çalıştım. Şimdi de performans testini yapalım. Yani ben yaptım aslında da tekrardan sizlere göstermek adına bir performans testine tabi tutacağım. Siz de görerek son kararınızı verebilirsiniz.
Ayşe. Oo. Evet, sonuç bu şekilde. Bir daha çekiyoruz. Ayşe! Kızım ya, şurada bir video çekeceğim ya. Şimdi bayağı bir e, bayağı bir bakliyat döktüğüm için artık hazne doluyor. Ve şöyle bir durum söz konusu. Şimdi şöyle biraz daha sallarsam bakalım bir şey gelecek mi? Heh. Şunlar döküldü. Temizlik yaparken başlığı yerden kaldırmadığımız zaman büyük taneler, yani fasulyeler kaldığı yerde. Mercimekleri hepsini aldı. Yerde hiçbir şey bırakmadı. Fakat en son kapattığımızda burada kalanlar, başlıkta kalanlar geri döküldü. Ve bunu Eco modda yaptım. Şimdi turbo moda alacağım.
Evet. Turbo modda hiçbir şey bırakmadı. Eco modda mercimek, bulgur, pirinç, tozlu, işte e, şeker ne varsa bunları çok rahat bir şekilde çekiyor. Hiçbir sıkıntı yaşamıyor. Ama kuru fasulye gibi büyük taneli şeylerde zorlanıyor. Çekse bile geri bırakıyor. Ve bununla beraber büyük taneler başlığın altına girmediği için başlığı kaldırmanız gerekiyor. Yani fasulye gibi büyük taneli bir şey varsa başlığı kaldırarak temizlik yapmanız gerekiyor. Ve turbo modda temizlik yapmanız gerekiyor. Eco modda ne kadar çekse de büyük parçaları geri bırakıyor. O yüzden turbo modda çekmeniz gerekiyor. Daha önce bireysel olarak Philips ve Dyson V sekizi incelemiştim. Bununla beraber üçüncü dikey şarjlı süpürge oldu Bosch. Bu üç ürün de performans olarak inşallah karşılaştırıp videosunda sizlere sunmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden destekleriniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.